Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Bu olguyu hepiniz bilirsiniz. Chris adlı bir izleyicimiz, internetteki ziyaretçi sayfamızda bize sormuş. Kaynattığımız sütün içinde niçin bir kaymak tabakası oluşur? Bildiğiniz gibi süt çok besleyici bir sıvıdır. Biz ve tüm memeli hayvanlar yaşamlarının ilk döneminde sadece sütle beslenirler. Süt sudan başka sağladığı haliyle yüzde dört oranında süt yağından, süt şekerinden ve yüzde üç buçuk oranında da proteinden oluşmaktadır. Sütü ısıttığımızda proteinlerin yapısı değişir. Ancak mikroskop altında görülebilen bu lifsi yapılar en başta yumak halindedirler. Tıpkı bu elimde gördüğünüz makarnalar gibi. Sıcaklık arttığında bakın ne oluyor? Bu lif yumakları birdenbire çözülmeye başlıyor. Çözülen bu lifler daha sonra kendi aralarında birleşerek bir ağ meydana getirmeye başlıyorlar. Bu protein ağ sudan daha hafif olduğu için yukarı tırmanıyor. Sütün kaymağı da işte bu yüzden yukarı doğru çıkıyor. Sütün kaynama noktasını geçebilmesi de yine aynı sebepten. Çünkü bu kaymak su buharı kabarcıklarının dışarı çıkmasını engelliyor. Gördüğünüz gibi süt kabarıyor. Taşması an meselesi. İşin püf noktası sütü karıştırmak. Böylece kaymak dağılacak ve sütün taşması önlenecektir. Çocuklar sütün kaymağını pek sevmezler. Ama kimi içecekler kaymaksız düşünülemez. Örneğin kapuçinonun köpüklü sütünü bir düşünün. Bu köpüğü sabitleyen kesinlikle kaymaktır. Hava ancak mikroskop altında görülebilen bu ağların içine hapsolur. Kaymak şekil değiştirince diyoruz ki hmm, enfes. Hmm.